Bodrum'da bitkin halde bulunan şahin tedavi için Doğa Koruma ve Milli Parklar Milas Şefliği ekibine teslim edildi. Turgutreis Mahallesi'nde mandalina toplayan pazarcı Levent Yavaş, bahçede gördüğü şahinin uçamadığını fark etti. Yavaş yanına gittiğinde kaçmayan ve bitkin haldeki kuşun yaralı olduğunu düşünerek Bodrum Belediyesi Torba Sokak Hayvanları Geçici Bakım Evi'ne götürdü. Burada ilk kontrolü yapılan kuşta yara tespit edilmedi. Şahin tedavisi için haber verilmesi üzerine gelen Doğa Koruma ve Milli Parklar Milas Şefliği ekibine teslim edildi. Belediye Veteriner Hekimi Ender Çolak şunları söyledi.
Bir yara bir şey görünmedi ama e, tahminimiz biraz halsiz düşmüş, aç kalmış da olabilir. E, biz de şey olarak herhangi bir pansuman gerektirecek veya herhangi bir müdahale edeceğimiz bir açık yara izi görülmedi. E, tek görebildiğimiz halsiz olmasıydı. E, Milli Parklar tedavisini üstlendi diyebilirim.
Levent Yavaş ise şunları ifade etti.
Bitkindi, e, halsizdi, e, uçamıyordu, biraz ıslaktı. Kuruladık biraz, e, su içirdik. Biraz kendine geldi. Ondan sonra e, saldık. E, biraz uçtu. Sonra baktık gene bitkin, halsiz. Sonra aradık yetkilileri. E, dediler hayvan barınağına getirin. Bodrum hayvan barınağına getirdik. Onlar da milli parklara haber verdiler.
Şahin tedavisinin ardından doğaya salınacak.